Evet. Şimdi içeri geçerken, evet normalde kırmızı ışık kullanmıyorum ee, sevgili kim dedi? Ha, Net Kara, Avustralya'dan yazan. E, bu oruçla alakalı böyle bu hafta geçtik. Şimdi e, bu fikstür de bizdeki devam eden Land of Legends turnuvasının fikstürü. Biz de bu karşılaşmaları takip ediyoruz. Fenerbahçe Antalyaspor maç yayınımız büyük ilgi gördü. Fenerbahçeliler <clears throat> böyle bir oyuna, böyle bir galibiyete ve gollere hasret oldukları için büyük ilgi gösterdiler. Beşiktaş-Sivas maçından sonra da bir yayın yaptık. O o kadar e, çok fazla ilgi görmedi ama Beşiktaş'ı konuştuk. Beşiktaş'ı gördük. E, Sergen Hoca'yı gördük. Ahmet Nur Çebi'nin mutsuzluğunu gördük. Onu da konuştuk. Şimdi ondan sonra bugün üçüncülük maçı var. Beşiktaş Antalyaspor saat yirmi birde. Ve o maça da bakacağız mutlaka. Bakalım Sivasspor maçındaki eksikler, hatalar, o duygusuzluk hali devam edecek mi diye takip edeceğiz. Antalyaspor'a da bakacağız. Ve Fenerbahçe Sivas'la e, yarın saat yirmi birde final oynayacak. Bakalım o maçtaki futbol, herkesi mest eden futbol, goller, takım, organizasyon devam edecek mi? Sivasspor'da her zaman o takım oyununu görüyoruz. Onlar da bakalım ne kadar karşılık verecekler ya da neler yapacaklar. İki tane maç var. İyi vallahi Okay, hiç yoktan iyidir.
Bugün mü ikisi de? Yok. Birisi bugün.
Yok, biri bugün, öteki yarın.
Sivas Beşiktaş.
<clears throat>
Ya bu, bu bununla ilgili şunu düşünüyorum. Ee, yıllarca bu kulüplerin e, yükselişini, bu kulüplerin marka olmasını, bu kulüplerin bir yerlere taşınmasını, tarihe not edilmesini gazetecilere borçlular bu kulüpler. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bugün Türkiye'de bu kadar ünlüyseler, bu kadar güçlü, bu kadar efsanelerse gazetelere borçlular. İlk gazeteden itibaren Türkiye'de yayınlanmış bugüne kadar emekçiler, fotoğrafçılar, efendime söyleyeyim, e, sonraki televizyoncular, endüstriyel çağla birlikte Türkiye Spor Yazarları Derneği'ne e, bir gelir elde ettiren, T S Y D kupasını iptal ettiren Türk futbol kulüpleri, yılların emekçilerinin birlikte olduğu Türkiye Spor Yazarları Derneği'ne neden bir turnuva yapmıyorlar? Niye Land of Legends? Neden yapmıyorlar? Yıllarca bunu yaptılar. Yani o dernekte bir sürü insan çalışıyor, bir sürü emekçi var. Ya bu kadar mı üçüncü sınıf insan muamelesi gösteriyorsunuz? Ali Koç Beşiktaş-Fenerbahçe e, maçı öncesinde e, belki e, geri dönebilir sinyalini vermişti. Bir röportaj yapmışlardı. üç üçlük maç öncesinde hatırlarsanız Beşiktaş T V'ye.
Katılmıştı. Land of Legends benim içime hiç sinmiyor. Yani firma kimse bilmiyorum, e, alınmasın. Konu onlarla alakası yok. Ama Türkiye Spor Yazarları Derneği kupasını ben öğrenciyken çocuk izledim ve sonra da T S Y D üyesi oldum. T S Y D kendi yağıyla kavrulmaya çalışan bir meslek örgütü. Ee, yani iyi şeyler yapmaya çalışan, elinden geldiğince üyelerini bir araya toplamaya çalışan ve futbol endüstriyelleştikçe naçarlaşan, tukaka edilen, mensuplarına değer verilmeyen yerler. Yani bugün Türk futbolunun zirvesine çıkmış insanlar zamanında bazı gazetecilerin yazıları, fotoğrafları, belgeselleri, röportajlarıyla buraya geldi. O televizyon sayesinde ünlü oldular. O gazeteler sayesinde meşhur oldular. Bugün evlerinde kasetler var. Bugün evlerinde gazeteler var. Çocuklarına, torunlarına gösteriyorlar. Dolayısıyla Türkiye Spor Yazarları Derneği kupasını geri getirmedikçe Türk futbolunun gazetecilere, spor medyasının emekçilerine evet, hani saygı duyduklarına ben inanmayacağım. Geçen sene pırıl pırıl bir muhabir kardeşimiz birkaç sene önce e, e, bir Galatasaray tesislerinde kapıya sıkışarak hayatını kaybetti.
Evet.
Yani e, e, sadece üzgünüz bilmem ne falan, gerekli yardım yapılacak edilecek edilecek. Hayır. Çıkın abi Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe T S Y D kupası oynayın. üç yüz beş yüz ne varsa o para orada olsun ve bu sizi ünlü yapan, sizi zirveye çıkaran adamlara bir vefa borcu olduğu gibi ödeyin. Bağımsız denetçiler koyun oraya ayrıca. Dört tane büyük denet firmalarından birisi. Bütün hesapları şey yapsa, bir tane yolsuzluk yakalarsanız da gereğini yapın. Yani futbol bu kadar milyarlara giderken futbolcular bir sınıf oluşturdular. Yani bildiğin sosyal sınıf oluşturdular. Futbolu bıraktıktan sonra milyonlarca dolarları var. Arazileri, evleri, şunları bunları hala federasyonda çalışıyorlar. Hala gazete, televizyon kovalıyor. Teknik direktör bir sosyal sınıf oluşturdular. İş adamları sosyal sınıf oluşturdular. Benim Atilla Gökçe abim hala evini geçindirmek için yazı yazıyor. Hala yazı yazıyor. Hepsinde çok büyük payı vardır. Allah uzun ömür versin. Yarın vefat etse çok iyi abimizi çok severdik diyecekler. O yüzden ben Land of Legends'ı, markanın samimiyeti, varlığı, kişiliği, şusu busu hepsini tenzih ederim. Hiç bilmiyorum nasıl bir yer olduğunu onların. Yani bir otel galiba ya da otel zinciri. Ama T S Y D kupası geri dönmelidir. T S Y D kupası ya da yapmayın. Bana bunu anımsattı. Ve hiç içime sinmiyor yani. Hiç, hiç umurumda bile değil bu kupa. Hiç. T S Y D kupası. Üç kuruş bir gelir sağlayın ya oradaki insanlara. Bunların emeklileri var, işsizleri var.
Medyanın hali ortada. Hiç kimse iş bulamıyor ve çalışmak zorunda insanlar var. En azından kendi yağıyla kavrulabilir. Orada Oğuz Tongsir diye bir adam var. Akıllı, çalışkan, varlıklı bir insan aynı zamanda ve bir şeyler yaratıyor. Orada bir takım insanlar var. Daha da güçlenirler, daha bir destek verebilirler. O yüzden e, ben lig başlarken zaten bu sezon Emre Gönlüşen sezonu koyulmamasından dolayı acayip e, yani muhalif pozisyondayım şu anda Türkiye Futbol Federasyonu'na. E, bir, bir, bir tane emekçi, bütün emekçileri is, ismen ta, şey yapardı Orkun. E, ne dersin onun adına? Temsil ederdi. Emre Gönlüşen sezonu. Bütün emekçiler adına aramızdan genç yaşta ayrılan pırıl pırıl bir kardeşimizin adını koyduk bu sezona. Hepsini temsil ederdi. Hepsini temsil ederdi. Bunu yapmadınız, eyvallah. Her geçen gün bu mesleği yapanlara, bu meslekte bir tane örgütleri olan Türkiye Spor Yazarları Derneği, kendi yağlarında kavrulan bir kuruluşa işiniz düştüğünde hemen basını çağırırsınız. Öbür türlü üç yüz bin lira para girsin. İki tane gerçekten muhtaç olan insana T S Y'de destek versin. Ve biz de diyelim ki alkışlarız. Ve biz çok alkışlarız. Yerden göğe kadar alkışlarız. Bir maçta eğer kötüyseniz de deriz ki bu adamlar sayesinde üç meslektaşımızın bir şekilde sıkıntısı giderildi. Yazmayalım kötü, konuşmayalım kötü deriz. Ben Ali Koç'a çağrı yapıyorum. Sayın Ali Koç'a, Sayın Ahmet Nur Çebi'ye, Sayın Mustafa Cengiz'e. Türkiye Spor Yazarları Derneği kupasını geri verin. Land of Legends'lar, şunlar bunlar olsun, yine oynayın. Ama bu aylarda bir Türkiye Spor Yazarları Derneği kupası oynayın. B takımlarınızda oynayın. C takımlarınızda oynayın. Benim için değil, Orkun için değil. Bu mesleğe yıllarını vermiş Atilla Gökçe için oynayın. Atilla Gökçe'nin nezdinde bütün emekçilere bu e, şeyimdir. Onu bir sembol olarak gösterdim. Olay budur abi. Yani T S Y'de kupası yoksa Land of bana ne, çok da e, önemli değil.
Şimdi şöyle, şimdi bu dönem transfer dönemi heyecanı içinde olan ve T S D Kupası'nın o müthiş heyecanını bilmeyen bazı arkadaşlarımız, e, abi ne gerek var yani dünyada öyle oluyor, burada böyle oluyor. <clears throat> Dünyada olan neyse bizde de yapalım zaten, ona biz karşı değiliz. Land of Legends'a da helal olsun. E, Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi ve geçen sezonun flash takımı Sivas ve kendi şehirlerindeki Antalyaspor'u bir araya getirdiler ki maç izliyoruz. Ona bir şey demiyoruz. Ama T S D'de başka bir gelenekti, başka bir semboldü, başka bir heyecandı.
Ona bir şey
O heyecanı yaşamayan arkadaşlarımız e, bu şekilde <clears throat> ya bir şey demiyorlar, o anlamda demedim. <clears throat> Yani farkında değiller. Şöyle oluyordu. Düşün işte Mert Hakanlar, Emre Kılınçlar, işte Beşiktaş'ın tüm işte Montero filan yeni transferleri hepsini ilk kez karşılıklı gördüğünüz bir turnuva oluyordu. Yarı yarıya oluyordu tribünler. E, bu sene öyle bir şey söz konusu değil ama gelecek sezon için artık düşünülebilir.
Ve e, müthiş bir heyecan oluyordu. Yani Cumhurbaşkanlığı Kupası, Türkiye Kupası'ndan filan daha büyük heyecan oluyordu T S Y D Kupası. Ve sezon başından beri Okay hatırlarsan o kupayı kazanan sezona kupayla başladık diyordu. Kimse de ya o Türk turnuva veya ne kupası demiyordu. Mesela şimdi Land of Legends'ı kazanan <laughs> sezona kupayla başladık demeyecek tabii ki. Ama T S Y D'yi kazanan, şimdi T S D'yi kazandık. Kupada filan oynadık filan öyle konuşulurdu o dönemde. Ve üç büyüklerin arasında bir gelenekti. Bir de gelenek vardır arkadaşlar. Her şey e, parayla, kurumsallıkla işte neyse o kapitalizmle açıklanmaz.
Evet.
Gelenek var bir de. Gelenek anlamında çok iyi bir şeydi bu. Ve Okay'ın söylediği sosyal yararları da tabii ki çok önemli.
Ben
Gazeteciler olmadan burası dahil olmak üzere hiçbir şey izleyemeyiz. Hiçbir şey takip edemeyiz. Fenerbahçe dağın başında antrenman yapıyor. Gidin izleyin bakalım ne oluyor. Arkadaşlar oraya nasıl gidiyorlar, nasıl iniyorlar, nasıl çıkıyorlar? Haberciler, gazeteciler sayesinde biz takip ediyoruz her şeyi. O yüzden böyle.
iki bin lira, iki bin beş yüz lira maaşla e, hayatta kalmaya çalışan gazeteciler var. Her geçen gün sektör daralıyor.
Evet.
E, yeni mezunlarda, e, iletişimleri bitirenlerde bir, bir, bir kendilerine bir şey arıyorlar. Eğer böyle büyük bir sektör varsa hep anlatıyorsunuz ya, futbol acayip kardeşim, ligimiz şöyle bilmem ne diye anlatıyorsunuz ya. Tek başına olmaz. Bak net söylüyorum. Fenerbahçe, Galatasaray ve kapanan Beşiktaş televizyonu istediği kadar yayıncılık yapsın. İzleyicinin gözünde Hürriyet'te çıkan haber, gerçi o da kalmadı ama e, televizyonda gördükleridir önemli olan. Bir yayın kuruluşundan gelen haberdir önemli olan. Yani ben Fenerbahçe'nin reyting rekoru kırdığını görmedim.
Tabii.
Hani çok önemli bir durumda kırmıştır. Galatasaray televizyonunun bir numaralı e, en çok yayın izleten olduğunu da gör, görmedim. Yok yani öyle bir şey olmuyor. Yine oraya bakıyorlar. Dolayısıyla bu sembolik de olsa yapılmalı.
Ya
Yani ben geçmişe vefayla bakan bir insanım. Çocukluğumda T S Y D Kupası maçlarının olduğu gece uyuyamazdım. Merak ederdim. Ertesi gün gazeteyi açar yorumlara bakardım. Ee, böyle güzel bir dünya vardı. T S Y D Kupası bazı gazeteciler kulüp başkanları ile ilgili yazdılar diye kaldırıldı. Yani kulüp başkanları hep methedilsin istediler. Çok güzel tesis yaptım, bravo, nefis transfer, helal olsun başkanım. Bunun için bu işi e, kaldırdılar. Ben kimim ki yani, anladın mı? Yani ne federasyonla ilişkim var, ne Gençlik Spor Bakanlığı ile ilişkim var, ne onunla ne bununla, hiçbir şey yok. Ama insan olarak, insan olarak siz futbol endüstrisinin büyümesinden dolayı yalılarda oturuyorsanız, milyon dolarlık arabalara biniyorsanız, milyon dolarlık evlerde yaşıyorsanız, Atilla Gökçe de yıllardır sizin edebiyatınızı yazan, spor medyasına, spor endüstrisine destek veren Atilla Gökçe de en azından sizin onore etmenizle e, mutlu olacaktır. Atilla abiyle ilgili söylemem gereken çok değerli, saygın, kuşakları bağlayan bir gazeteci olmasıdır ve örnek teşkil eden bir insan olmasıdır. Başka isimler de vardır şüphesiz. Ben e, işte kaç yıllıksa, otuz yıllıksa T S Y D üyesi olarak hayatımda tek e, üyeliğim olan bir kuruluş olarak T S Y D'ye sadece Land of Legends Cup dolayısıyla bu e, şekilde bu kadar.
Bu arada hazır bu konuya girmişken e, Okay bunu bir ayırarak bir yere de koyabiliriz. Çünkü bu önemli, bizim için de önemli. Futbol severler için de önemli. Soranlar var neden kalktı diye. iki bin yılında e, şöyle bir olay oluyor. Meriç Tunca aktarmış Hürriyet'te. Ben de oradan hatırlıyorum ve hatırlatıyorum. O zamanlar Star'da çalışıyorum. Rahmetli Cem Şaşmaz da Star T V'nin genel müdürü hem de Galatasaray'da as başkan ve e, işte Mustafa Denizli'nin Fenerbahçe'si çok fazla para harcamış. Beşiktaş da iyi transferler yapmış. UEFA Kupası'nı almış Galatasaray var zaten. Doğal olarak diyor herkes Ağustos ayı başında Mustafa Denizli'nin Fenerbahçe'si iyi transferlerle gelen Beşiktaş ve UEFA Kupası'nı alan Galatasaray'ı T S D Kupası'nda görmek istiyor, bekliyor. Cem Şaşmaz gelmiş bir gün e, odaya ve demiş ki bu sezon kupanın oynanması çok zor. Çünkü Mustafa Denizli turnuvayı oynamak istemiyor. Allah Allah nasıl ya diyor. Çünkü hakikaten bir gelenekti, bir yerleşik bir e, organizasyondu bu. Dün Faruk Süren Bey, Aziz Yıldırım'la oturup konuştuk. Aziz Bey yeni hocaları Denizli'nin T S D Kupası'nı oynamak istemediğini bize iletti. Şöyle söylemiş, Denizli'nin fikri o dönem için şu şekildeymiş. Ben yeni bir takım oluşturdum. Eğer kötü bir sonuç ya da sakatlık olursa daha ligin başında topa tutulmak istemiyorum. Hem sonra işin mali boyutu da var. üç maç oynuyorsun, istediğin hasılatı elde edemiyorsun. Bir tek televizyon geliri var. Gelen bütün parayı topluyorsun. Spor Derneği'ne de dörde bölünüyormuş takımlar ve T S D'ye bölünüyormuş. Geriye de çok az bir para kalıyor.
Evet abi.
O çok az para dediği, bu söylediğim basın emekçilerinin belki emeklilik dönemlerini rahat geçirmelerini, kısmen en azından bir destek olmalarını sağlıyor. Sizin için düşük olan para orası için öyle değil. Ki işte Pingel'i de hatırlatıyor. Ben de geçen söylemiştim ya, Pingel'in sakatlığı. Hem de çıkan olayların faturasını ödüyorsun. Kupayı oynamayalım falan filan diye o zaman çıkarıyor. Cem Şaşmaz da, Cem Meriç Tunca da demiş ki abi tamam da T S D'nin en büyük geliri bu turnuvadan. Yani bu gelir kesilmiş olur. E, o zaman da denmiş ki maç biletlerine sezon, sezon boyu yirmi beş kuruşluk bir ekleme yapacağız diyor. E, ve haber olarak da çıkmış falan filan, sonra devam etmiş. E, sonra Mustafa Denizli ve Fenerbahçe Kulübü turnuvayı herkesten çok oynamak istiyorlar diye Togay Bayatlı o döneminin başkanından bir cevap gelmiş. Düzelt bu haberi demişler. Aradan birkaç gün geçmiş ve kupa kalkmış. Yani şöyle, evet, yani hocaların e, o lig, lig şampiyonluğu için gelmişti ya tam Denizli. Hiçbir e, riske girmek istemiyor ve o risk arasında sezon başı yapılan o turnuva da var. Ve bu şekliyle yirmi yıldan beri yokmuş Okay ya. Yani biz hani o izliyorduk ne güzel filan dediğimiz şeyin üzerinden yirmi sene geçmiş. Tabii buradaki birçok arkadaşımızın haberi olmaması da normal ama bilenler heyecanla yazıyorlar. Ee, düşünsenize nasıl bir heyecan olurdu yani.
Evet.
Biz tamam işte Sivas, Fenerbahçe oynuyorlar falan ama aynısı, aynısı üçü bir arada olsaydı ve bütün transferleri aynı anda görseydik. Galatasaray'ı bir dışarıda görseydik, içeride tam göremediğimiz için dışarıda görseydik.
Orkun, Orkun, Fenerbahçe eğer Beşiktaş Sivas'ı geçseydi Fenerbahçe Beşiktaş oynayacaktı.
Evet.
Al işte T S Y D kupası.
<clears throat> Nasıl bir heyecan?
Yani aynı şey değil mi? Aynı şey değil mi yani?
Tabii.
Demek Land of Legends oluyorsa T S Y D'de de olabiliyordur. Artı e, Meriç Tunca'nın e, haberini sen e, okudun. iki bine gittin. Ben Atilla abinin özelinde anlattım hikayeyi. Gerçek bir emekçi, gerçek bir gazeteci örneği olarak. Mustafa Denizli İzmir'de oynarken onunla ilk röportajı yapan, onun hikayesini yazan da Atilla Gökçe'dir diyorum ve bu bahsi kapatıyorum. Türkiye Spor Yazarları Derneği Oğuz Tonksir'dir e, bu derneğin fikirlerini, e, düşüncelerini ve isteklerini, politikasını yürüten. E, ben sadece derneğim adına küçük bir sitayişte bulundum.
Evet.
Nasip.
Evet, bak arkadaşımız Osman Yılmaz çok güzel fikirmiş diyor. Doğan Can da Ankara Şubesi'nin T S D Ankara turnuvasının devam ettiğini e, hatırlatıyor. Evet, e, o, o heyecan da devam ediyor. yedi sekiz yaşlarındaydım. Güzel fikirmiş diye aynen işte Osman Yılmaz'a o şekilde söyledik. Bu arada iki bin yıllarındaki durum yok şu anda. Ben de son cümle olarak Land of Legends mı? E, işte Arçelik mi? Coca-Cola mı? Herhangi bir sponsor da bulunabilir bu dönemin şartları içinde. Anlatabiliyor muyum? Yani kulüpler de kazanır. Ee, T S Y D'ye de kalır, misli nokta com'da gelir.
Misli nokta com,
Düşünsene heyecanı.
Milyoner nokta com, milyoner nokta com.
Abi aynı masaya oturamıyorlar. Aynı masaya oturunca geyik yapıyorlar. Oo başkanım bilmem ne, yazı nerede geçirdiniz, nasıl olacak bu işler diyorlar. Dışarı çıkınca da popülist, popülist, e, açıklamalar yapıp birbirlerine saldırıyorlar. Hayat böyle devam ediyor. Biz de konuşuyoruz. Ama iyi turnuvadır. İyi, iyi ki hatırladık, iyi ki konuştuk. Belki gün-, gündeme gelir bir şekilde.
Sağlık olsun.
<laughs> Şimdi, şimdi normal gündemimizle devam etmek gerekirse, e, söylediğimiz gibi bu